Uy.
Geç oldu ha saat.
Ayşem senin okul.
Var annem var.
Erkenden kalk.
Yat kızım yat, geç kalma.
İyi tamam yatayım ben. Abim Altan ablam iyi geceler.
İyi geceler canım.
Ablam.
E biz de yatar artık ha.
He uykunuz da geldi ha. Atakan.
Biz iyiyiz.
Oğlum sen iyisin, belki de Altan kızımız yoruldu.
Ben de iyiyim.
Terazi var, tartı var, her işin bir vakti var. Hadi kalk.
Haydi bakalım haydi.
Ha.
Ayşem sürahi.
Tamam annem.
Teyzem.
Atakan, teyzem sende.
Atakan karına banyoyu göster.
Altana ya. <laughs> Karın ya.
Anladık kızım ya, Allah Allah.
Ha, ne bileyim. <laughs>
Atakan.
Tamam annem, anladım. <laughs> Altan, yukarıda. Teyzem, gel ben seni geçireyim. Gel.
Ben o zaman.
Hadi git al gel.
Tamam bir dakika.
Al çık.
Hop.
Anne buraları sabah toplasam.
Altan kızım. Bundan böyle ne varsa hep beraber. Bir noksanımız, yanlışımız olursa gel bana söyle.
Kıymet teyzem.
Sen bana emanetsin güzel kızım. Evlatlarımdan evvelsin, kıymetlisin.
Sen de.
Canım.
Gel teyzem.
Altan ablam getirdim. Ah Ayşe.
Allah rahatlık versin. İyi geceler.
Sağ ol.
Hadi iyi geceler teyzem.
İyi geceler.
İyi geceler Atakan'ım.
Heh. <clears throat> Hadi kızlar iyi geceler.
Tamam sen de hadi.
İyi geceler.
Haydi bakalım.
Annem.
Buyur geç.
Kapıyı aç. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler canım.
İyi geceler.
Altan iyi geceler.
İyi geceler.
Heh, tamam hadi ben kaparım yavrum. Hadi canım.
Ne oldu be?
Yastık.
Aman Atakan'ım var.
Altan. Ayşem koş.
Ben.
Kız koş.
Kafa bırakmadın kafa. Toplu sünnet düğünü gibi nikah töreni yaptın. Başını bağlamadın kalmadı.
Herkes mutlu kızım. Herkes mutlu. Aleyna kaç kere teşekkür etti. Hah, kızım hadi koy içeri.
Ben mi?
Füsun haydi.
Ya Allah Allah düzde yatsınlar bu gecede. Zaten ilk geceden yastığı ne yapacaklar? <laughs>
Kız zevzek zevzek konuşma. Zaten yatak dar. Bari bir yastık.
Annem iyi geceler. Hala sesiniz geliyor. İyi geceler.
Kusura bakma Atakan'ım. İyi geceler yavrum. Altan'ım.
Güzel kızım, hadi.
Hadi.
Allah seni kahretmesin. Kim girecek içeri?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Yatacağız, uyuyacağız.
Nasıl?
Neyi nasıl kızım? Yorganı kaldıracağız, içine gireceğiz, uyuyacağız.
Atakan.
Ne Atakan, Atakan ya? Ya Altan, biz evlendik. Annem bize düğün de yapacak. Bak planımız tıkır tıkır ilerliyor. Bizim burada şu an tek yapmamız gereken onlara evliymiş gibi görünmek. Tamam?
Ya tamam onu biliyorum da yani.
Altan, bitecek. Bir sene. Bir sene sonra bunların hepsi bitecek. Dişimizi sıkacağız.
Ya tamam iyi tamam. <clears throat>
Rahat bir şey, pijaman var mı? Vereyim mi?
Ay yok. Var pijamam.
İyi. Hadi.
Ne hadi? Dönsene. Dön, önünde mi soyunacağım?
Döndüm.
Tamam hadi. Ya ben yapamıyorum.
Tamam, tamam. Dur, bir şey yok. Allah Allah.
Ya ben görmedim, bakmadım, bakmıyorum. Görmedim bir şey.
Kızım göremezsin zaten bir şey yok da.
Ya tamam please.
Allah Allah.
Tamam. Bakmayacağım, giyin hadi. Hadi bakmıyorum ya.
Tamam ben üzerimi değiştireyim de sen ne yapacaksın?
Banyo nerede?
Banyo yukarıda. Da bizimkiler de çarşı pazar yani ne bileyim.
Allah'ım ya.
Tamam şöyle yapıyoruz, sakin ol. Şöyle düşün. Sanki ortada bir çizgi var. Hayali bir sınır. İkimiz de arkamızı dönüyoruz. 3'e kadar sayıyoruz. Aynı anda oyalanmadan üzerimizi değiştiriyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Sayıyorum. 1, 2, 3. Annem!
Aman!
Allah Allah annem ya!
Görmedim, görmedim evladım. Bak kapadım. Al yastık getirdim, koy yatağa ben koyayım.
Aldım, aldım.
Altanım kusura bakma yavrum, hemen çıkıyorum.
Hadi.
Hiçbir şey görmedim evladım.
Tamam göreceğim bir şey.
Hiç bakmıyorum. Al, al, al.
Annemi alın, annemi alın.
Annem ne oldu?
Bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum.
Tamam siz kapatın kapatın.
Füsun.
Ya tamam kapatın.
Hadi iyi geceler.
Nerene koydun?
Ay kafam çok...
Nasıl?
Ne nasıl?
İyiler mi?
Sana ne?
Ay ne yapıyorlar ki?
Terbiyesiz. Siz beni deli mi edeceksiniz? Çıkın yukarı.
Annem.
Yukarı çabuk, çabuk. Başımdan çıkın kız yukarı. Kız gülmeyin.
Yani of.
Hadi geceler.
İyi geceler anne.
Bana bak. Sabaha kadar çan çan etmek yok ha.
Tamam.
Tamam.